Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimde sizlerle birlikte özellikle iki bin yirmi dört yılına girmemizle birlikte abartmıyorum birçok kullanıcı özellikle Pro ve Pro Max serisindeki cihazlardan birisi olan iPhone on bir Pro ve Pro Max serisi iki bin yirmi dört yılında alınır mı? Bizlere nasıl bir performans deneyimi sunuyor? Özellikle diğer iPhone cihazları olan kıyaslamasını ve iki bin yirmi dört yılındaki çıkması planlanan Android cihazları olan kıyaslamasını ve fiyat etiketine baktığımız zaman on bir Pro Max serisinin sunmuş olduğu işlemci, kamera, ekran ve kasa yapısı gibi, batarya performansı gibi çeşitli performans özelliklerini incelemiş olduğum bir video içeriği serisiyle de karşınızdayım. Özellikle aranızda iPhone on bir Pro veya Pro Max serisi almak isteyen bir kullanıcı varsa bu içeriğimizden sonra her iki seriyle ilgili hem Pro ve Pro Max serisiyle ilgili birçok soruya da bilgi sahibi olmuş olacağını umuyorum. O zaman laf atmadan hemen içeriğimize geçelim. Bu arada dostum tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek bir içeriğiniz de varsa yine yorumlar kısmı üzerinden benimle paylaşırsanız sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte sorulara cevaplamak üzere bekliyor olacağım. O zaman içeriğimize geçelim. Özellikle A on üç Bionic çipine baktığımız zaman sosyal medya kullanımının ağırlıklı olduğu, eğer bir içerik üreticiyseniz veya sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorsanız yine aynı şekilde A on üç Bionic çipinde sizlere sunmuş olduğu sosyal medya performansı da bir hayli kaliteli olacaktır. Ve dostlar on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu işlemci kapasitesi şu anda günümüzde alabileceğiniz özellikle iOS bünyesinde kısıtlı bir bütçeniz varsa ve fiyat performans odaklı olarak Pro ve Pro Max serisine sahip bir cihaz kullanmak istiyorsanız on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu işlemci kapasitesinin bizlere kullanımıza bağlı olarak üstün bir performans sergileyecektir. Ve on bir Pro ve Pro Max serisine baktığımız zaman dostlar ekran ve kasa yapısı itibariyle iki bin yirmi dört yılında bile çıkması planlanan Android cihazlara oranla çok daha yenilikçi bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Tabii ki de her ne kadar dinamik ada yani Dynamic Island dediğimiz on dört Pro ve Pro Max serisiyle birlikte hayatımıza kazanmış olan bu teknoloji on bir Pro ve Pro Max serisinde bulunmasa dahi sunmuş olduğu çentikli ekran yapısı, üçlü arka kamera yapısı ve elinize aldığınızda premium malzeme kalitesiyle birlikte bizlere iPhone on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu kaliteli malzemesini Apple'ın her zaman farkını ortaya koyduğunu görüyoruz. Özellikle premium bir cihaz tutmak istiyorsanız da yine her iPhone'da olduğu gibi on bir Pro ve Pro Max serisi de tam da size göre. Özellikle on bir Pro ve Pro Max serisine baktığımız zaman dostlar sunmuş olduğu işlemci yapısı, ekran ve kasa yapısı itibariyle iki bin yirmi dört yılında bile öncülüğünü yani önderliğini koruyan cihazlardan birisi. Ve dostlar diğer iPhone cihazlarına baktığımız zaman tabii ki de iPhone cihazların kullanım oranı Pro ve Pro Max serisi cihazlar oranına daha kısa. Özellikle kaliteli işlerinizi, sosyal medya kullanımının ağırlıklı olduğu, yoğun F P S oyunlarında performans gerektiren işlerde Pro ve Pro Max serisine sahip bir cihaz için bu serilerden ilki olan on bir Pro ve Pro Max serisi tam da size göre.
Ve dostlar, hadi şimdi iPhone on bir Pro ve Pro Max serisinin kamera performansını inceleyelim. Özellikle baktığımız zaman üçlü kamera yapısı sayesinde yoğun gün ışığı altında, gün ışığının az olduğu alanlarda ve yetersiz gece ışığında özellikle baktığımız zaman fotoğrafçılık ve video kalitesini ağırlıklı olarak kullanan bir kullanıcı için çok daha kaliteli sonuçlar verdiğini belirtmek istiyorum. Özellikle kamera performansı bakımından iPhone cihazlara baktığımız zaman düşük ışıkta tabii ki de kalitelerde bozulma oluyor, ancak on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu gece ışığı fotoğrafçılığındaki kamera kalitesine baktığımız zaman hem fotoğraf anlamında hem de video boyutunda çok performanslı sonuçlar çıkartıyor. Özellikle kamera kullanımının yoğunluklu olduğu, sosyal medya için, influencerlıkta veya sosyal medyada eğer çok fazla vakit geçiren bir kullanıcı için ve içerik paylaşmayı, post paylaşmayı seviyorsanız veya fotoğraf ve video tarzında günlük işleriniz için kullanacaksanız da on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu kamera performansında bir hayli memnun kalacaksınızdır. Ve dostlar, on bir Pro ve Pro Max serisinin batarya performansı olarak incelediğimiz zamansa özellikle günlük performans için ve yoğun kullanımlarda için ortalama olarak sekiz saatlik bir batarya performansı sunduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bu batarya sağlığımızın yüzde doksan ve bataryamızın orijinal olduğu durumlar için geçerli. Ancak iPhone cihazlarının geneline baktığımız zaman ne yazık ki Android cihazlar kadar pil performansı uzun ömürlü olmuyor. Ancak Pro ve Pro Max serisinde bulunan on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu batarya performansında iPhone cihazların ortalamasının üzerinde bir performans sağlıyor. Özellikle gün içerisinde çok fazla telefonu şarja takmaya müsait bir kullanıcı değilseniz ve dışarıda geçiren bir kullanıcıysanız ağırlıklı olarak vaktini ve bataryada yani sizin için önemli bir önlem plandaysa on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu batarya performansında da bir anda memnun kalacağınızı belirtmek istiyorum. Özellikle Android cihazlar kadar iPhone cihazların batarya performansı uzun ömürlü olmuyor. Ancak Pro ve Pro Max serisine sahip olan bir iPhone kullanıyorsanız tabii ki batarya performansı daha yüksek seviyelere ulaşmış oluyor. Ve dostlar, on bir Pro ve Pro Max serisinin şu içeriğimize kadar sunmuş olduğu ekran, kasa, işlemci, batarya ve kamera gibi çeşitli performans özelliklerini inceledim. Ve şimdi gelelim asıl soruya. on bir Pro ve Pro Max serisi bizlere nasıl bir iOS güncelleme desteği, yani ne kadarlık bir kullanım süresi daha sunacak? Abartmıyorum, şu anda on bir Pro ve Pro Max serisinin ortalama olarak dört yıllık bir kullanım süresi sağlamış olacağını belirtmek istiyorum. Özellikle iOS on yedi güncellemesi, iOS on sekiz güncellemesi ve alabilecek olduğu iOS on dokuz güncellemesi desteğiyle birlikte şu anda iPhone cihazları içerisinde alabileceğiniz en güncel ve uzun vadeli kullanabileceğiniz fiyat performans Pro ve Pro Max serisine sahip olan iPhone modellerinden birisi. Sunmuş olduğu kamera performansı, ekran performansı ve işlemci performansı ile birlikte sektörün en önde gelen iPhone cihaz serisi modellerinden birisi daha olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ve dostlar, birçok kullanıcının merak etmiş olduğu aslında on bir Pro ve Pro Max serisine sahip bir iPhone modeli tercih etmeyip de düz iPhone on iki modelini tercih etmeniz durumunda veya düz iPhone on bir tercih edilir mi? Özellikle baktığımız zaman Pro ve Pro Max serisinde bulunan cihazlar normal serideki iPhone cihazlara oranla daha uzun kullanım süresi ve performans veriyor. Gerek güçlü kamera yapısı ve sunmuş oldukları ekran boyutları itibariyle Pro ve Pro Max serisinde bulunan iPhone cihazları sunmuş oldukları işlemci kapasitesiyle birlikte her ne kadar aynı işlemciyi barındırsalar dahi sunmuş oldukları performans bakımından ve iOS güncelleme desteği bakımından bir adım önde cihazlar. Tabii ki de fiyat ve bütçe odaklı baktığımız zaman eğer Pro ve Pro Max serisine sahip olmayan bir iPhone kullanmak istiyorsanız da iPhone on iki serisini tavsiye ediyorum. Özellikle iPhone on iki serisi tabii ki de A on dört Bionic ile birlikte daha yeni nesil bir cihaz ve açıkçası Pro ve Pro Max serisi kadar iPhone on iki serisi de bizlere uzun kullanım süresi ve performans sunacaktır. Ancak kamera performansı olarak tabii ki de bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu kamera performansı ne yazık ki elde edemeyecektir. Ancak uzun süre güncelleme desteği ve kullanım olarak daha küçük boyutlarda ve kompakt bir cihaz kullanmak istiyorsanız iPhone on ikide tercih edebilirsiniz. Ancak baktığımız zaman Pro ve Pro Max serisinin cihazlardan ilk olan iPhone on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu kamera ve ekran yapısı itibariyle ve O L E D ekran teknolojisiyle birlikte özellikle yoğun gün ışığı altında özellikle renk ve kontrast aralıkları bakımından da sizin için ön plandaysa on bir Pro ve Pro Max serisinin sunmuş olduğu ekran performansından da bir hayli fazla memnun kalacaksınızdır ki on beş serisinin sunmuş olduğu L C D ekran teknolojisi tabii ki de O L E D ekran teknolojisi kadar canlı renkler ve kontrast aralıklarına sahip değil. O yüzden sizlere tavsiyem şu anda giriş seviyesi değil de yüksek segmentli bir iPhone cihazları olarak fiyat ve performans olarak da bakıyorsanız her türlü sunmuş olduğu kompakt yapısıyla birlikte on bir Pro ve Pro Max serisi tam da size göre. Ve dostlar geldik de burada bir içeriğimizin sonuna. Tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek bir içeriğiniz varsa yine yorumlar kısmı üzerinden benimle paylaşırsanız sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte soruların cevaplamak üzere bekliyor olacağım. Farklı videolarda farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.